Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın oynanış videosuyla karşınızdayız. Yanımda Garbarius'tan Cem var ve ne oynuyoruz Cem'cim? The Last of Us.
Last of Us. Abi evet, sonunda güzel bir harita bulabildik.
Aynen.
Güzel bir seriye başlayacağız abi. İstersen hemen uzatmadan başlayalım, gel abi.
Aynen abi, hemen başlayalım. Arkadaşlar, The Last of Us map'inde oynuyoruz. Deli bir like bekliyoruz bu yeni serimiz için, yeni maceramız için.
Abi burada
Bakalım abi başımıza ne gibi takla durumları gelecek.
zorluk seviyelerimiz var. Kolay. Önerilen kolaymış abi ama biz normalde oynayacağız.
Evet abi.
Önerilenden bir kademe üst değil mi abi?
Aynen abi. Zıpla bakayım abi. Yapıştıralım. The Last of Us evreninde Minecraft'ta taklaya geleceğiz abi.
Abi sesleri duyuyor musun sen?
Hadi bakalım. Aynen abi. <laughs> Abi ben torç buldum.
Abi orada şey sandık var.
Bir tane de kılıç buldum. İstersen sen Cem'cim arkadaşlara bir
Abi ben kitap buldum. Aynen aynen. Kitaptan ben direkt hikayeyi anlatayım istersen abi.
anlat abicim sen.
Milyonları öldüren bir salgından sonra New York'un ortasındasın diyor. Kaybolmuşuz New York'un ortasında abi, gayet güzel.
Evet abi.
Sokaklar seni öldürmeye çalışan canavarlarla dolu. Hayatta kalmak için ne gerekiyorsa yap ve çalışan bir araç bul ve şehri terk et. Bu hikayemiz abi gayet ilgi çekici, gayet güzel. Last of Us'ın hikayesine de benziyor zaten, aynı hatta.
Aynen abi. Yani New York'ta taklaya mı geleceğiz şimdi biz?
<laughs> New York'ta taklaya geleceğiz abi. New York'u da ben severim ya. Güzel yerdir yani. Tam aksiyon şehri abi.
Aynen. Aynen abi. Hollywood filmleri falan böyle action action olayına giriyorlar değil mi burada?
Bizim aynen abi. Şimdi biz de action olayına gireceğiz ama bu bizim hikayemizde challenge'lar var. Ana challenge, yani ana yapmamız gereken şey abi, çalışan bir araç bulmak.
Aynen abi.
Çalışan aracı bulduğumuzda büyük ihtimalle hikayemiz bitecek. Diğer şeyler, arkandan zombi geliyor abi, dikkat et.
Aynen gördüm abi.
<laughs> Bu ses bunu okurken sağda seni gördüm.
<laughs> Gördüm.
İşte binalardan yemekler bul, ağaç kes, kendine bir crafting table falan yap diyor. Ya klasik şey ama asıl ilgi çekici olan şey abi, Empire State binasının üstüne çıkıp oradaki anteni kullanmamız lazımmış.
Yardım mı çağıracağız abi? Ne yapacağız?
Büyük ihtimalle onu yazmıyor abi. Sadece Empire State'in üstüne çık diyor. Burada bir sandık var. Bunu aldın mı? Oo, kılıç var abi.
Abi kılıcı kap, olaya girelim. Görüyorsun değil mi? New York sokaklarındayız. Gayet de güzel yapmışlar ya modellemeler falan.
Oo abi. Abi süper olmuş ya. Cidden güzel olmuş.
Aynen harika görünüyor.
Şurada Empire State var abi.
Evet.
Biz şunun tepesine çıkacağız. Artık nasıl çıkacaksak.
Aynen abi. Yanacak şu binaları bir lootlayalım bakalım neler var.
Aynen aynen. Şu zombiyi de.
Arkadaşlar güzel bir olaya başladık. Güzel de bir like bekliyoruz. Hem Garbarius'ta hem de Oyun Portal'da.
Aynen.
Bakalım başımıza ne gibi sıkıntılar gelecek göreceğiz.
Hop. Abi gel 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 gel.
Abi ne iş?
Örümcek var burada abi.
Abi Taklaya gelecek.
Öldürdüm, sıkıntı yok.
Abicim gel şu binadan bir içeri girelim biz seninle.
Bu arada şehri yüklerken hafif kasmalar oldu biraz önce. Hani yeni yerlere girdiğimde bende öyle bir loading şeyi oluyor abi.
Aynen. Aynen aynen, o biraz sıkıntı ya. Abi odalar var burada, bak görüyor musun? Hop ne iş lan? Abi tam Last of Us olmuş yalnız ha.
Evet. Dur abi şuraya da şöyle koyayım.
Şuraya bakar mısın Cem? Abicim burada bir tane tuş var Cem, buna dokunsam ne olur?
Dokun abi, ben de burada tuş buldum. Ha, burası tuvalet yapmış. Sifon çektim ben de abi.
<laughs> Evet ilginç. Abi ne iş?
Abi sen neredesin?
Cemcim burada bir tane şey gördüm ben, gel.
Ne gördün hacı abi?
Hacı abi bak şimdi.
Abi sen ne mi koydun? Fırının içinde kömür varmış, aldım abi.
Evet. Aynen çok güzel. Sifonu çekelim abi. <laughs>
Burada şey vardı, zombi eti vardı, onu da aldım. Sifon çek abi.
Abi ben şunu alayım da çok fazla torçumuz yok. İdareli kullanmak zorundayız bayağı da.
Ha bu da televizyonmuş abi. Baksana böyle oturuyorsun koltukta televizyon falan.
Oo ya abi adamlar çok güzel yapmışlar ama map'i ha.
Aynen aynen, bayağı güzel düşünmüşler abi.
Harita harika.
Şimdi sandık mandık var mı? Evet burada var bir tane. Bir kılıç daha buldum. Lazım mı abi?
Çok güzel. Yok yok lazım değil şu an bana.
Tamam buraları geçelim.
Abi yukarıki kata çıkalım. Burası bayağı bir karanlık. Şuraya bir tane torç yerleştirelim bakalım.
Burada bir şey var abi. Oda var.
Oo burada zombi var abi. Hop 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 taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin oğlum.
Abi neredesin? Neredesin?
Evet evet. Hop lan ne oluyor?
Oo ben sana vurabiliyorum. PvP açık değil mi abi?
Aynen.
Ha, kitap varmış ya. Ben kitabı neyse alayım, bir şey olmaz. Fazla mal göz çarpar.
Abi burada bir tane daha zombi var. Dur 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 dur. Dur taklaya geleceksin. Yalnız Cem harbiden The Last of Us olmuş ya.
Abi cidden The Last of Us olmuş. Güzel de olmuş ama ya.
Aynen çok güzel ya. Evet burada da kömür var. Kömür alayım mı?
Al abi. Bende de var. Şey yaparız onunla.
Aldım abi.
Sopa bulursak ne denir? Torç yaparız abi.
Aynen aynen. Yalnız torçlarımızı toplayalım. Bayağı sınırlı sayıda.
Abi ben onları bıraktım gittim aşağıda ya.
Ciddi misin?
Bu kadar mıymış bu bina? Üst katı yok mu?
Abi var. Dur bakayım bir dakika. Hemen şöyle bir çıkalım.
Yok herhalde ha, yok yok.
Ha yok tamam. Buradan çıkalım abi.
Sen bulduğun torçu al. Torç olayı senin olsun abi.
Aynen aynen. Ben şuradan torçları tekrar bir toparlayayım.
Burada da var abi.
Cem bakalım başımıza neler gelecek ya. Çok güzel bir harita.
Abi bakalım. <clears throat> Bak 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 buralara gelmemişiz. Burada sandık buldum abi. Sandığın içinden şey çıktı. Şeker kamışı çıktı. Çok güzel.
Çok güzel abicim. Hadi bakalım.
Bu arada arkadaşlar bana ifrit oldu şu an kasmadan ötürü abi. <laughs>
Ya evet, sende anlamsız bir şekilde kasıyor ama.
Abi kasıyor. Birkaç arkadaş da çözüm yazmış da ben hani kasmanın sorununu biliyorum. Benim tek yapmam gereken şey format atmak ama üşengeç bir insan olduğumu sen biliyorsun benim.
<laughs> Bilmem mi abi ya.
<laughs>
Arkadaşlar zorla Minecraft çektiriyorum ha Cem'e, ona göre.
Hop abi.
<laughs> Abi taklaya gel.
Abi bana mı vurdun sen orada?
Yok yok, sana vurmadım abi.
Ha tamam.
Ayıp ediyorsun, olur mu ha? Öyle şey.
Abi üstten bayağı geliyorlar abi.
Oo lan ne iş?
Abi abi.
Oğlum bir dakika dur.
<chuckles>
Dur lan, taklaya geleceğiz, dur.
Abi tamam hallettik. Sıkıntı yok.
Evet, bu aşağıda bir tane şey vardı. Yok burada yok değil mi? Her zaman kedi pilav yemez abi.
<laughs> Abi,
<laughs> Ulan iyi kekledi bizi adam ha, yapan adam.
abi sen önden git ya.
Şöyle bir aynen aynen torçları bir.
Torçları yapıştıra yapıştıra. Yoksa korktuğum için değil ha, sen önden git.
Vay kardeşim benim. Ben biliyorum ya, sen zaten zombilerden korkmazdın.
<chuckles>
Küçükken de zombilere saldırırdın, biliyorum ben seni.
Aynen abi.
Dostum, glass bottle ne demek? Bir iksir şişesi gibi bir şey.
Boş mu şişe abi?
Aynen boş.
Ha boşsa al abi, içine su falan koyarız.
Aynen, hayatta kalmamız lazım değil mi? Sonuçta yani survival.
Aynen abi. Boru değil.
Abi ne iş?
Buraya baktık mı biz? Buraya bak. Gerçi bir şey yok burada abi. Hiç gitme.
Burada bir şey yoksa aynen üst kata doğru bir çıkalım abi biz.
Bomboş abi. Yalnız ben şimdiden zevk almaya başladım abi haritadan.
Aynen ya, harika ya. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Gayet de keyifli geçecek. Minecraft'ta Last of Us macerası yaşayacağız gibi bir şey olacak yani.
Aynen öyle. Burada bir sandık var abi. Kitap var yine. Bu kitaplar bir işe yarıyor mu acaba ya?
Boş kitaplar bunlar.
Boş boş, hiç yazı da yazılmamış içine.
Oo, karşıda bir dakika dur. Takliye geleceğiz.
Abi dikkat et düşme. Yumurta var bir tane.
Aynen. Yumurta bulduk abi, bir tane yumurta.
Yumurtayı artık ne yapacağız bilmiyorum ama. Gel abi buradan.
Aynen şöyle bir çıkalım.
Ha tamam. Ha blok kıramıyorduk sandım bir an ya. Tamam.
Yani ağaçları... Oo lan abi ulan tam arka.
Hop abi.
Camper'a bak, camper'a.
Abi nasıl? <laughs> Abi abi.
Camper'a bak, tam arkamdan sıktı. Hop lan ne oluyor lan?
<chuckles> Abi 1,5 canım kaldı.
Taklacı. Dur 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 dur.
Gözünü seveyim. Abi öleceğim.
Abicim oğlum biz öyle dakika başı oğlum biz var ya zop diye atlıyoruz odalara lan. Ne iş, bayağı tehlikeliymiş bu ya.
Abi bir de easy mi seçseydik acaba? Dur ben bir yemek yiyeyim, zombi eti abi.
Dostum aynen sen olayı götür, karpuz var.
Karpuz keseriz.
Ben de onu yiyeyim bari ya.
Ye abi. Ben zombi eti bana yeter. Canım da olsun yeter yani.
Abi ya baksana, ben neyi anladım biliyor musun?
Abi iki
Yani öyle odalara lambur lumbur dalmayalım ya.
aynen Last of Us'ta da öyleydi ya abi zaten. Öküz gibi dalınmıyordu yani.
Aynen. Aynen. Biz yani şu an öküz gibi dalıyoruz.
<chuckles> Aynen. Abi bekle gözünü seveyim beni bekle, canım yok. Korkak oynamam lazım. Sen ışığı da kapattın gittin abi.
Abi bir saniye dur <laughs> açayım.
<laughs>
Açayım bakayım abicim. Bayağı bir takla. Bu arada havada kararıyor Cem. Ne yapacağız abi?
Hava kararıyor mu abi?
Aynen hava kararıyor ve zombi istilasına maruz kalacağız biliyorsun değil mi?
Aynen öyle abi. Al al torçu gidebiliriz.
Aynen ben şunu alayım abi.
Kaç torçun var abi?
Abi bir tane torçum var da dönüştekileri toplayacağız artık seninle.
Ha tamam. Aynen aynen toplayalım mutlaka abi.
Aynen. Şuradan.
Abi burada şey var.
Burada bir şey yok değil mi? Var mı?
Abi ben şuradan torçumu alayım da.
Abi ayrılmayalım abi, gözünü seveyim.
Aynen. <laughs> Harbi tırsmaya başladım ya.
<laughs> Abi neredesin?
Abicim.
Ha burada mısın abi? Korkutma gözünü seveyim ya.
Arkadaşlar için biraz brightness artırayım ya. Ne diyorsun?
Benim sonda abi zaten ama arttırabilirsen güzel olur.
Sonda mı?
Bu arada biz bir yukarı çıkalım istersen abi.
Aynen abi.
Hah buradan çıkılıyormuş.
Senin %100 değil mi?
Benim sonda evet.
Abi böyle de gündüz gibi oldu ya.
Harbi mi?
Aynen.
Benim o kadar olmuyor abi.
Şöyle yapayım bir dakika.
Abi gel çatıdayım.
Evet böyle daha iyi abicim. Tamam.
Ben de hemen bakayım abi.
Sen çatıda mısın? Yukarı mı çıktın?
Benim sıfırdaymış abi. Ben de konuşuyorum boş boş.
<laughs> Sen çatıya nasıl çıktın abi?
Gel gel abi. Hop. Gel ben sana göstereyim yolu abi. Neredesin? Gel.
Oo evet tamam.
Buradan böyle abi. Buradan da...
Abi ne iş?
Dur dur ne oluyor ha? Buradan da böyle abi.
Oğlum sen bunu ne ara buldun ya?
Ben orada yer açtım abi.
Hop.
Bir dakika burada. Aa bak gel gel nereyi gördüm abi.
Oo abi.
Bizim ilk yer var ya.
Aynen ilk yerimiz ve nerede abicim Empire State binası?
Oo ağaç bulduk abi.
Abi ağacı anında lootla.
Challenge'larda vardı. Almak zorundayım bunu. Aşağıda Ender.
Cemcim, Cemcim burada bir olay var. Bu nedir?
Ne oluyor abi?
Dümen gibi böyle gemi dümenine benziyor.
Onu bir şeye benzetmeye çalışmışlar abi ama ben de anlayamadım.
Yani herhangi bir şey yok değil mi? Yani
Ya yok yok olay yok da bir şeye benzetmeye çalışmışlar onu. Raylardan. Şunu alabilecek miyim bilmiyorum. O düşecek aşağı büyük ihtimalle.
abi sen ağaçları lootla güzel bir şekilde. Aslında challenge'lardan biri de buydu değil mi? Ağaç bulmak.
Challenge'lardan biri aynen ağaç bulmaktı abi. Bu ağaçlarla da crafting table falan yapmaktı.
Abi ben şunu şuraya ekeyim o zaman.
Aynen.
<laughs>
Oo abi sen de var ya ne hileci adamsın.
Ya biz aynen proyuz değil mi kardeş? Sıkıntı yok. <laughs>
Dur abi şimdi ben şu iki ağacı orada bırakmam.
Abi sen onları al. Güzel bir olaya girelim seninle.
Hop. Şunu alabileceğim. O düşecek büyük ihtimalle de abi. O garanti düşecek ama alayım hadi. Olsun. Ömür vardı değil mi abi?
Abi bizde kömür var. Bende bir tane var, sende de bir tane var. Sen de almıştın.
<clears throat> Aynen biz şimdi abi ben bunların hatta şöyle yapayım da.
Olaya gireceğiz abi. Oo, creeper'lar falan çıkmış abi. Öğrenecekler, zombiler. Aşağıda sihirbaz mı abi o?
Ne sihirbazı abi.
Şu aşağıdaki sihirbaz mı? Oo, adam resmen tır yapmış lan.
Abi çalışan araç bu mu acaba?
Görüyor musun? Abi yok be, bu değildir. Bu kadar kolay olacağını sanmıyorum Cem.
Ya bence de değildir ya. Zaten tırla şehirden mi kaçılır abi?
Aynen aynen. Bir bakacağız. Ne yapalım?
Abi şimdi crafting table'ı falan neyle yapayım ben?
Aşağı mı inelim?
Şimdi yapayım mı yani?
Abi buraya Buraya mı yapacaksın?
Burayı yapmayayım herhalde, değil mi?
Yani biz bir daha buraya çıkmayız büyük bir ihtimalle.
Abi gel senle Jackie Chan'lik yapalım.
Oo abicim gel. Geri gel, geri gel, geri gel.
Abi Creeper var 3 tane yalnız.
Olsun abi, biz risklerin adamıyız ulan. Zıpla. Hop taklaya geleceğiz.
<laughs>
Abi creeper'lar geliyor. Taklaya geleceksiniz.
Abi.
Taklaya geleceksin.
Hop abi beni ne itiyorsun?
Lan kaç kaç kaç. Kaç oğlum, önüme geçme, önüme geçme.
Abi beni ne itiyorsun?
Abi <laughs> ya PvP açıktı değil mi?
<laughs> Açık abi.
Hop hop hop. Lan dur, taklaya geleceksin.
İyi abi tamam, sıkıntı yok.
Abicim ben diğer Minecraft serilerindeki olaya gittim. Hani birbirimize vuramıyorduk ya.
<laughs> Abi var ya.
Aslında bu olay da güzel oldu. Biraz böyle zor oldu. Hop lan ulan az kalsın aşağı düşüyordum ya.
Tabii abi.
Şuraya bak.
Oo abi.
Cem dikkat et abi. Ben direkt <laughs> bodozlama girdim ama.
Abi buralardan aşağı inilmiyor mu? Biz bu binaların içini şey yapmadık.
Aynen aynen aşağı ineceğiz de ben şöyle çevreyi bir kolaçan ediyorum. Abi bir tane de Euro Truck burada, görüyorsun değil mi?
Aynen.
Erkek adamın tırmandır, gerisi yalandır kardeş.
Abi sokaklara bakar mısın yalnız?
Harika ya, muhteşem bir harita ya. Görüyor musun abi şunu?
Abi biz şimdi seninle buraya bir...
Helikopter bile var karşıda.
Ne var abi?
Helikopter var abi, helikopteri de lootlarız baksana.
Oo. Abi güzel yapmışlar ya.
Harika ya. Aynen.
Biz şimdi...
Taklacılar güzel yapmışlar, tuttum.
Ben bir yemek yiyeyim de abi.
Abi sen yemeğini ye. Biz buradan aşağı nasıl ineceğiz Cem? Bunları çıplak elle soyabiliyor muyuz abi? <laughs> Soyabiliyor muyuz yani? Yok abi hiçbir şey.
Abi ne o elindeki ne abi? Abi bunları alabiliyoruz da.
Abi.
Gerçi blok kırmayın diye bir kural yoktu oyunda.
Abi oyunda blok kırmayın diye bir kural yok ama tepeden iniş yapalım yani, değil mi?
Öyle yapalım abi. İstersen direkt şey yapalım ya.
Çünkü biz buradan inemeyeceğiz ki zaten.
Kıralım mı taşları abi?
Aynen aynen, kır abi. Bir tanesini kır, aşağı düşelim. Üst kattan lootlamayı. Hatta şu evi kırsak daha iyi olmaz mıydı?
Abi bir creeper bize doğru geliyor haberin.
Şurayı. Neyse oraya kapıdan gireriz alttan ya.
<clears throat> Aynen aynen.
Abicim ben bunu yalnız böyle yapıyorum ama.
Abi creeper geliyor bak, haberin olsun.
Geliyor mu abi?
O düştü.
Aşağı düşecek ama. Taklaya geldi. <laughs> Ne oldu lan? Taklaya geldin değil mi? Evet ölmüş. Şimdi Cem. Şurayı bir alalım abi biz.
Aynen abi.
Yalnız okla kazıyorum abi. Çok güzel. Hadi bakalım. Evet abi ne iş?
Abi bu şey olmasın.
Bunlar çatıyı kaç kat yapmışlar abi? Şöyle bir şey yapalım. Evet Cemcim atlayabiliriz gel. Hop.
Hop. Abi 1,5 canım kaldı. Yemek yok ya. Sende yemek var mı?
Zombi var abi bende, al iki tane.
Dur elma yiyeyim abi. Elma yeter şimdilik de.
Gel bakalım Cem. Şurayı bir lootlayalım abi. Oo abicim bak görüyor musun? 10 numara olaylar var burada. Ya resmen bir ev.
Aynen abi.
Oo evet çok güzel.
Kurabiye vardı, aldım abi.
Harika abi harika. Çok güzel.
Şeyde fırınlarda kömürler var abi. Ben bunlarla torç yapıyorum, haberin olsun.
Alalım abi onları. Tamam sen onları... Aa evet sen odun almıştın değil mi? Çok güzel abi.
Sen bize biraz torç yap abicim. Torç sıkıntımız var. Havada karardı, taklaya gelmeyelim Cemcim.
Tamam abi, atayım ben sana. Şöyle al. Kaç tane lazım abi?
Abi at, ne kadar varsa hepsini alayım ya.
Al yarısını, yarısını attım abi.
Tamam abi. Olmazsa o şekilde yaparız kardeşim. Sıkıntı yok. Evet, şuraya bir tane ekleyelim.
Sen mi koydun abi?
Evet, evin mutfağı. Adamlar var ya, aspiratöre kadar yapmışlar ya.
Harbi güzel olmuş ya. Abi buradan gidebiliriz.
<laughs> Aynen, gidelim abicim buradan.
Mutfakta bir şey yok. Hatta evde hiçbir şey yok ya.
Abicim aşağı doğru bir inelim bakalım. Ne var ne yok. Burası yatak odası anladığım kadarıyla.
Sifonu çek abi. Sifon değil gerçi de.
Hop, bir tane şey buldum. Abi kağıt parçası.
Bir şey yazıyor mu?
Sıkıntı yok. Abi yok, bir şey yazmıyor ya. Şey ya, paper.
Abi burada <clears throat> ha, aynen.
Sayfa.
Üstten geldik, bir alt kata inelim abi.
Aynen aynen, aşağı doğru bir inelim kardeşim. Şurayı bir lootlayalım.
Hacı abi.
Yalnız burada taklaya gelmeyelim Cem.
Abi ben burada bir tane şey buldum. Kase buldum.
Evet.
Burada tuvalette bir şey yok.
Evet, ben de şeyleri... Lan bir dakika, lan bir dakika dur. Oğlum ne topluyorum?
Abi Enderman mi var?
<laughs> Enderman yanımdaymış abi ya. Ulan diyorum.
Abi bacaklarına öldüm. Hayırlı uğurlu olsun.
Abi ne oldu? Abi ben de öldüm.
Sen de mi öldün? Sen de mi öldün?
Aynen abi öldüm.
Respawn ol abi. Biri ok atıyor bir yerden.
Aynen gördüm abi. Taklaya getireceğim onu.
Ben
Oğlum bir dakika, Enderman o zaman yaklaşmayacağız biz Enderman'e falan ya.
o niye öyle yaptı ya o?
Abi normalde oynuyoruz.
Abi sen skeletonu göremiyorum ben yalnız şu an.
Abi ben görüyorum. Ben görüyorum da abicim çok pis taklaya geldik.
Aynen abi, ölmememiz lazım.
Yalnız burada şeyler de yok. Panomuz var. Başka da bir şey yok.
Aynen, hepsi gitti, orada kaldı değil mi abi?
Aynen oraya gidip onları almamız lazım.
Abi hızlı hızlı gidelim o zaman. Nereden gitmiştik hatırlıyor musun?
Abicim bir saniye dur. Buradan çık lan oğlum. Lan oğlum bir sen eksiktin taklacı. Evet şöyle bir şey yapalım.
Buradan mı girmiştik abi?
Cam oradan girdik ama geri geldik kardeşim benim.
Geldik mi?
Evet şu evde, şu evde gel. Gel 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 gel.
Abi ben artık şu saatten sonra gelemem.
Ne oldu abi, hayırdır?
Yok abi, yukarıya buradan gidiliyor işte çatıya. Buldum ben.
Hayır. Tamam çatıya oradan gidiyoruz ama biz ikinci o evden atladık ama biz.
Ha, ben çatıdan gelecektim, o yüzden öyle yaptım.
Ha sen çatıdan, tamam ben de aşağıdan gireyim abi.
Tamam abi, ben şu an o evdeyim.
Girdin mi sen o eve?
Aynen.
Bizim hop.
Biz hop <laughs> abi.
<laughs> Ulan ulan şaşırdım ya bir anda, vurdun değil mi bir tane ona?
Abi yere baka baka git.
Abi yere baka baka gideceğiz de bu adam Ender abi tam taklacı yalnız.
Ben itemları aldım.
Bak bakmıyorum şu an.
İtemları aldım abi.
Abicim sana doğru geliyor. Sana doğru geliyor. Kaç. Kaç, Ender bayağı güçlü ya. Gel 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 aşağıya inelim. Burada zaten başka bir şey yok.
Tamam abi, itemları burada.
Abi benim itemları verir misin kardeşim?
Gel abi şurayı aydınlat. Burada sandık da varmış. Bir tane gold nugget.
Yok aydınlatamam, hiçbir şeyim yok Cem.
Ha, doğru bende.
Aynen.
Dur abi.
Yiyecek olayın nasıl?
Yine kaldın değil mi bana?
Aynen abi sana kaldım. Batman'im kurtar beni.
Abi al sana iki tane yarım kılıç. Bende de bir tane tam kılıç var.
Tamam.
Ne vardı abi, ne istiyorsun?
Abi torç bir de yiyecek varsa.
Abi torçların yarısını atayım yine altı tane.
At abi. Tamam.
Yiyecek 4 zombi eti bir kurabiye var abi.
Kurabiyeyi alayım abi ben.
Yeter mi? Ne kadar boşluğum var?
Yeter yeter. İki tane şey var. Canım fullenmesi için ya.
Ha, anladım. Ben şey yapayım mı ya? Torç yapayım abi, varmış.
Oo, bir tane abicim. Biz bayağı zorda oynuyoruz galiba Cem. Benim gibi Uber Noob'u böyle bir haritaya soktun ama dur bakalım. <laughs>
Abi dur dur. Bir daha ölmeyelim. Ölmeden bizim şeyler bulmamız lazım bir şeyler yani.
Aynen. Zombi eti atsana abi bana.
Abi hepsini yedim. İki tanesini atmıştım sana.
Ciddi misin? Tamam abi o zaman devam edelim gel.
İkisini yedin mi sen?
Abi bir dakika lan. Lan burada varmış ya taklacı.
Abi gel bak, zombi öldürüyorum. Sana etini atacağım.
Abi yedim ben. Dur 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 dur. Taklaya geleceksin oğlum.
Ne oldu abi?
Oğlum her yerde şey kaynıyor ya Cem.
Abi ben göremedim Creeper'ı var ya.
Aynen aynen. Gel abi şöyle bir sokağa doğru çıkalım.
Aa burası başladığımız yermiş yalnız ha.
Gel gel orası başladığımız yer ama sokağa doğru ilerleyeceğiz. Şurada bir
Bir dakika, biz buraya nasıl geldik ya?
tır vardı. Alt kısımda başlamıştık zaten.
Abi ben, kafa gitti benim bir anda.
Senin kafa gitti abi.
<laughs>
Gel. Oo, Euro Truck Simulator 3 abicim. Hadi bakalım.
Neymiş, bir şey yazıyor mu? Yok, plakaymış bu. O abi içinde sandık var. Nasıl çıkacağız oraya ya?
Aynen nasıl çıkacağız abi biz buraya?
Dur dur, şey var.
Oo bir dakika şu bloklardan bir tanesini alalım.
Dur abi sen bana bırak ya.
Ondan sonra yok efendim vay efendim.
Aynen. Gel abi gel.
Oo aynen çok güzel abi. Hop. Kazma buldum Cem.
Kazma mı buldun?
Aynen harika.
Ben de kılıç buldum. Yine kılıç buldum. Yine kılıç buldum ya.
<laughs> Ondan sonra yok efendim vay efendim.
Abi bir kazma mı buldum peki?
Aynen bir tane kazmamız var Cem.
Tamam abi, sıkıntı yok. Şu tahtaları alayım da ben.
Taklaya gelmeyelim de abi. <laughs>
Abi yemek lazım bize aslında.
Hop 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 bir dakika. Evet bize yemek lazım ve çabuk acıkıyoruz Cem.
Abi bunun bir kokpitini, ne kokpiti ya, şeye bakalım.
O abi burası
Abi skeleton var.
aynen gördüm. İş merkezi gibi bir yer ya. Hop bir dakika dur. Oğlum taklaya geleceksin.
Ben de ben de.
Abi yapıştır yapıştır evet. Ben bir içeri bakayım abi belki bir şey vardır ya.
Abi dur. İçeri dediğin şuraya mı?
O araçlar var Cem burada. Hani araç bulacaktık. Çalışan bir araç.
Abi çalışan araç bunlar değildir herhalde.
Yok çalışmıyor abi bu.
Aa yazıyor. Yazı çıktı mı sende de?
Yok bende yazı çıkmadı.
Sen yazıları kapatmıştın gerçi. Güzel araba ama çalışmıyor yazıyor abi.
Hı. <laughs> Evet çalışsaydı şaşardık zaten.
Buna bakayım. Bu da çalışmıyormuş abi. Şu tıra bir bakalım.
Oo abi görüyor musun? Bak tam cadde olayına gireceğiz.
Abi gel, sen buna baktın mı şeyine?
Aynen ona bak. Şeye mi?
Tıra tıra.
Hop ne iş lan? Tıra bakmadım abicim.
Blok koymam lazımdı. Bloklar sende.
Tırı unut. Çok büyük bir araba. Bununla kaçamazsın zaten diyor.
<laughs> Aynen abi.
Buradaki arabalar çalışmıyor abi anlaşılan.
Evet Cem'cim, gel bakayım yanıma kardeşim. Şöyle caddeye bakarken bu bölümü noktalayalım seninle. Arkadaşlar güzel bir like atarsanız Last of Us, yani Minecraft Last of Us serimize <laughs> devam edeceğiz.
Aynen abi.
Seriyi bitirene kadar oynayacağız. Zaten sizlere haritanın ne yapmamız gereken, yani haritada yapılması gerekenlere Cem güzel bir şekilde anlattı. Onları yapmaya çalışacağız ve seriyi bitirmeye çalışacağız. Güzel bir beğeni gelirse arkadaşlar. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.